Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir matematik etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin ismi pizza dilimleri. Burada gördüğünüz gibi pizzamızın hamuru var. Ve üzerinde birden sekize kadar rakamlar var. Hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi burada da pizza dilimleri var. Her pizza diliminin üzerinde rakamlar kadar daireler var. Örneğin bu pizza dilimini alalım ve üzerindeki daireleri sayalım. bir, iki, üç, dört. Hemen buradan dört rakamını buluyoruz ve onun üzerine yapıştırıyoruz. Daha sonra şuradan bu pizza dilimini alıyoruz ve sayıyoruz. bir, iki, üç. Buradan üç rakamı neredeymiş? Evet, burada. Şimdi onu da buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra bakıyoruz. Bunu alıyoruz ve üzerindekileri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bu şekilde devam ediyor ve pizza dilimlerini tamamlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.